Nasıl görüyorsan? Yok deme. Deme. Deme doktor. Deme. Deme.
Bütün doktorlar benim sana söylediğimin aynısını söyler. Tamam mı Reşo Ağa? Allah'tan umudunu kesmeyeceksin. Her şeyin tabibi odur.
Allah'ım. Yavrumu sen biye bağışla. Siye yalvarayım. Her şeye kadir sensen Allah'ım.
Şimdi yanına gidelim. Her zamanki gibi belli etmeyeceksin. Tamam mı Reşo Ağa? Belli etmek yok.
Tamam doktor. Kızım vallahi yüreğimi hoplattı ya. Allah'a şükür biraz kendime geldim.
Ne oldu baba? Neyin varmış?
Çok önemli bir şeyiniz yok. Biraz ciğerinizi üşütmüşsünüz, o kadar. Benim korktuğum başka bir şeydi. Çok şükür onda da yanılmışım kızım.
Bu gece burada mı kalacağız doktor bey? Evimize gitsek?
Yok, bu gece burada misafirimizsiniz. Yarın son muayeneden sonra gidebilirsiniz. Reşo Ağa, artık birkaç koyun kesip fakirlere dağıtırsın.
Emri olur doktor, 100 tane keserim. Kızıma kurban olsun.
Hadi geçmiş olsun kızım.
Sağ olun doktor bey.